Kapıyı kıran çıkma köpek. Ama çık diyeyim sana verecek kuş.
E nerede iniyor? Baba kaç saatte iniyor bak?
12 saatte yem onun bokkanı.
Bas kamerayı.
Hadi çık başka.
Cigulaga ne diyeceksin mi?
Çıkma taşacığım. Çıkma çıkma.
Cigulaga ne diyeceksin mi?
Çık dererde mi? Elle. Sibel de Sibel.
Yarışta da kakacak bu.
Eyvah Sibel'e bak yürüyor. Yürüyelim. Usta baksana bir usta. Hey, çıkın be.
Epa! Yeter bağırma bile.
Bağırma koşu kalkıp işi gidecek.
Korkmayacak. Mami sati de borosuma dema. Davay, davay.
Bak nasıl ini kuş gördün. Gör.
Ha ne oldu bak gör köpek.
Ama de göreceksin şimdi mi? Bir bana gelsin kalksın oradan ayarı.
Allah'ım bari.
Hoppa Bayka Bulgaria.
Şükürler olsun be, şükürler olsun be.
Deva önünde kuş iniyor.
Herhalde bir yerden geliyor.
Deva de.
Epa Bayka. Epa.
Anam var ya. Ya ya.
Cagaga oynat aç.
Çukur ne tanıyorum?
Oynattır hava.
İniva iniva.
Epa.
Bağır akın bu sana.
Bağırsın be, bağırsın be, korkmayın be.
Baba kaç saatte o? Kaç saatte sıkı?
Sibel, Sibel. 7'de attım, 7'de düşmediyse Mustafa Düştü, düştü. Geberdi.